YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için bol soslu yumuşacık peynirli börek tarifiyle geldim. Özellikle market yufkanız yırtık ya da bayatsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz bu böreği akşamdan yaparak bir sonraki gün sadece fırınlayabilirsiniz. Misafir geleceği zaman kurtarıcı bir börek oluyor. Şimdi geçelim bu güzel böreğin yapım aşamasına. Öncelikle peynirli böreğimizin iç harcını hazırlayalım. Daha önceden hazırlamış olduğum lor peynirini, kendi yoğurtla yapmış olduğum lor peynirini ayrı bir kabın içerisine iki yüz elli gram olacak şekilde ayırıyorum. Üzerine de doğramış olduğum maydanozları ilave ediyorum. Üzerine de lor peynirim tuzsuz olduğu için bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum ve yaklaşık üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Lor peynirim yağsız olduğu için bunu yapıyorum. Eğer marketten alacağınız lor peyniriyle yaparsanız yağ eklemenize gerek yok. Peynirli iç harcımızı hazırladıktan sonra şimdi gelelim iç harcını hazırlamaya. Öncelikle derince bir kabın içerisine iki adet yumurta, iki su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağını ekleyip tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Sosumu güzelce karıştırdıktan sonra üzerine sürmek için yarım su bardağından biraz az olacak şekilde ayırıyorum. Şimdi geçelim böreğimizin yapım aşamasına. Yuvarlak bir e, tepsi kullanıyorum. Dileyen kare e, bir tepsi de kullanabilir. Altını yağladıktan sonra bir tüm yufkayı hiç bölmeden e, tepsimin kenarlarına e, bol gelecek şekilde yayıyorum. Geriye kalan altı tane yufkayı da üç tanesi alta, üç tanesi yukarı gelecek şekilde kenarlara ayırıyorum. Her bir yufkayı da dört eşit parçaya bölerek hazırlamış olduğum sosa batırıp çıkartıyorum ve gelişi güzel böreğimizi döşüyorum. Sadece orta kata peynirli malzemeden serpiştiriyorum. Her bir yufkayı dört eşit parçaya bölüyoruz ve böldükten sonra da tek tek hazırlamış olduğumuz sosa batırıp gelişi güzel tepsiye yayıyoruz. Özellikle market yufkanız yırtık ya da bayatsa kesinlikle bu sosla birlikte denemenizi tavsiye ediyorum. Sonucu gerçekten mükemmel oluyor.
üç adet yufkamı bu sosa batırdıktan sonra şimdi iç harcımızı yerleştirebiliriz. Hazırlamış olduğum lor peyniri eşit şekilde her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Lor peynirini de evde kendim hazırlamıştım. beş kilo yoğurttan yaklaşık iki kilo lor peynirim çıktı. Yine e, açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Kesinlikle e, lor peynirini de yapmanızı tavsiye ediyorum. Peynirli iç harcımızı da güzelce yaydıktan sonra yine alt e, yufkalar için yapmış olduğumuz e, işlemi üst yufkalar için de aynısını yapıyoruz. üç adet yufkayı dört eşit parçaya bölüp tek tek hazırlamış olduğumuz sosa batırıp tepsiye gelişi güzel yayıyoruz. Videomun bu kısmına kadar izlediyseniz kanalıma hiçbir ücret ödemeden abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok çok kıymetli. Yoruma da bir emoji bırakırsanız videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum. Hem de tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Tüm yufkaları eşit bir şekilde sosa batırdıktan sonra kenarlarına sarkan yufkayı da üzerine doğru güzelce kapatalım. Ve ayırmış olduğumuz sosu üzerine güzelce bir fırça yardımıyla sürelim. Sosumuzu da üzerine güzelce sürdükten sonra istediğimiz büyüklükte dilimlere ayıralım. Dilediğimiz büyüklüklerde dilimleyerek üzerine bir şişe maden suyunu dökelim. Bu şekilde dilerseniz buzdolabına kaldırabilir, bir sonraki gün pişirebilirsiniz. Eğer hemen pişirecekseniz en az on beş yirmi dakika bekledikten sonra böreğimizi pişirelim. İnanın dinlendiği zaman çok daha lezzetli oluyor.
Ben maden suyunu döktükten sonra yarım saat dinlendirdim. Çok fazla zamanım yoktu. Ama inanın öyle bir börek oldu ki tadı, lezzeti harikaydı. Isıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişirdim. Pişirme süresi herkesin fırınına göre değişiklik gösterebilir. Soğuduktan sonra dilimlere ayırıyorum. Su böreği tadında enfes bir börek tarifi oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle market yufkanız yırtık ya da bayatsa bu şekilde değerlendirip çok güzel bir börek elde etmiş olursunuz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.